H P V virüsü genital bölgede çıkan, toplumda çok yaygın görülen bir hastalık. Lezyonlar şeklinde ortaya çıkıyor. İhmal edildiği takdirde çoğalabiliyor ve tedavisi çok zorlaşıyor. Çünkü H P V virüsü tamamen bir kerede temizlenemiyor. Birkaç işlem gerekebiliyor. H P V virüsünden kurtulmak için çok sıkı takip edilmesi gerekiyor ve lezyonların çok büyütülmemesi gerekiyor. Milimetrik lezyonlar ve zamanda müdahale ile çok rahat iyileşebiliyor. Ama ihmal edildiği takdirde, çünkü sinir uçlarında yuvalandığı için sadece görünen kısmı biz alıyoruz. Fakat sinir uçlarında yuvalandığından dolayı bir stresle, bağışıklık sisteminin düşmesiyle yeniden nüksedebiliyor. E, tedavi yöntemleri, cerrahi kesilme yöntemi, yakma yöntemi, eski dondurma yöntemleri vesaire yapılabiliyor ama e, birçok dezavantajları var. Anestezi gerekebiliyor, hasta ağrı duyabiliyor, e, tamamen temizlenemiyor, nüksetme olasılığı yüksek oluyor. CRYOPEN teknolojisi bunun için gelişti. CRYOPEN e, özel kartuşları olan, e, bir başlıkları olan bir sistem. E, sadece H P V virüsüne lokalize, sağlam bölgeyi e, bir şekilde e, zarar vermiyor. Sadece virüsün üstüne özel başlıkları var, milimetrik başlıkları var lezyonun büyüklüğüne göre. E, o başlıklarını e, kişiye özel ayarlayıp sadece lezyonun üstünü dondurarak eksi seksen dokuz derecede ve lezyonun altındaki dokuyu da bir şekilde virüsü yok ederek, yani buzdağının üstünü düşünün, denizin altındaki kısmını da düşünün. Sadece üstünü değil, alt kısmına da tabii ki bir saniyede bir milimetre şekilde nüfuz ettiği için lezyonun büyüklüğüne göre biz bunu ayarlıyoruz. E, H P V virüsünün üstte görünen kısmının alt kısmını da tamamen yakarak yok ediyoruz. CRYOPEN gelişmiş bir teknoloji. E, nüks oranları daha az, ağrısız, anestezi gerektirmeden yapılan bir işlem. Özel kartuşları sayesinde günübirlik e, saniyeler içinde hastalarımıza e, bu yöntemle çok rahat e, müdahale edebiliyoruz. H P V e, çok sık tekrar edildiği için sıkı takip gerektiren bir durum. E, cerrahi lezyonlar temizlendikten sonra da medikal tedavi ekliyoruz. Yaklaşık dokuz ay herhangi bir nüks sorunu olmazsa da genelde vücuttan bu mikrobun atıldığını düşünüyoruz. E, sizlere sağlıklı iyi günler dilerim.